Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft arkadaşlar. Neydi? Survival Games oynayacağız. 8 saniye sonra zaten oyun. Ah! Girdim ben. Neyse. Ah! Dedim şurada. Şöyle parkur yapmak için zaman kalmadı. Ve arkadaşlar bilgisayar sürümündeyim gördüğünüz gibi. Daha fazla böyle bilgisayar sürümüne gelmesini istiyorsanız, yalnız bunlar kim ya? Gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın lütfen diyorum. Skin neden yok? Aslında yapabilirim de bu şeyde daha iyi seviyorum. Daha fazla seviyorum. Hesabımdan yani daha güzel oluyor benim. Yani bir şey yok. Her neyse hemen fırlayacağız böyle. Hadi. Oyun laglı biraz. Ah, hiçbir şey alamadık. Hiçbir şey alamadık. Vallahi hiçbir şey alamadık yani. Kaç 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 kaç. Şuradaki chest almışlar mıdır? Şöyle şu gidelim bakalım. Almamışlar. Şimdi burada chest değil. Adam almış burayı. Lag çok fazla var gördüğünüz gibi ve ben bu lagda oyun oynuyorum. Video çekiyorum. Bu bir. İnternetin yavaşlattılar. Bu iki. D-Smart sağ olsun. İnterneti yavaşlattı yani. Eşit haklar diye. Çünkü bildiğiniz gibi TSNet gibi bazı şeyler yavaş oluyor. Ve onun için eşit haklar lazımmış. Ve şey yapmak onlar da D-Smart'a geçseydi. Niye düşürüyorsunuz abi? 3 bilmem ne düşürmüşler. Şu an internetim yani çok yavaş. Tam da video nasıl çekilir onu bulmuşken de. Yani neden yani? Niye? Amacınız nedir? Yani şunu şuraya falan falan. Şunu ye bakalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın lütfen. Sadece bir saniyenizi alacak böyle. Geleceksiniz, video kapatıp like atıp tekrar açacaksınız. Bu kadar basit. Yani atmasanız da olur. Sadece bence atmalısınız yani emek veriyorum bu video çekme şeyine. Yani şeyine nedir? Şeyine nedir? Abi. Arkadaşlar bana bazen velet falan diyorlar. Yani veletlerin yapacağı bir şeyler vardı. Bakın size şunu söylemek istiyorum. Ha, velet şunu şunu yapıyor diyorsunuz ya. Velet olduğu için bunu şunu yapıyor diyorum. Ben de. Veletseniz biraz zor olur. Abi lag şimdi girme ya. Abi tam da adamı öldürmeye çalışırken oluyor. Gel.
Abi bu nedir ya? Nasıl öldürüyorsun sen beni ya? Of. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. İlk videom olduğu için böyle kısa yapmak istedim. Yani kısa başlamak istedim. Neyse. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bye bye.